Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Karga. Bugün soloda Nasus oynuyoruz arkadaşlar. <clears throat>
Kalmalı.
Hemen itemlarımızı aldık. Maviye doğru geçiyoruz. Takımlardan, ürünlerden bahsedelim. Şimdi arkadaşlar karşımızda Jayce var. İlk vuruşlu bir Jayce. Rakip ormanda Shaco var. Mid'de Aurelion Sol var.
İnsan anlamadığı şeyden korkar.
A D C Ashe, destekte de Lux var arkadaşlar. Bizim ormanımızda Master Yi var. Mid'imiz Yasuo, A D C'miz Vayne, destekte de Nati var arkadaşlar. Takımlar bu şekilde. Ürünlerden bahsedelim. Klasik önerilen ürünlerden girdik. Ayağı çabuk, zafer, efsane sıvışma, son direniş, ikinci şans, gözü kara, yetenek hızı, hareket hızı, yüzde on sıvışma ve yavaşlatma direnci dedik arkadaşlar. <clears throat> Bakalım Jayce'e karşı güzel bir oyun oynayabilecek miyiz? Şimdiden keyifli seyirler diliyorum hepinize. Totemi attık, koridora doğru geçiyorum. Ben koridora geçerken sizler de şimdiden videoya like atıp kanala abone olup destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Teşekkür ediyorum şimdiden destek olan herkese.
Ruhun bir virane.
O farmı kaçırmasaydım iyiydi. Tamam, bunu da aldım. Gayet güzel.
Hesap verme vakti yaklaşıyor.
Eleman iki seviye oldu. Bakalım biz ne zaman olacağız. Tık tık indiriyor adam.
Ölüm taşın dibinde.
Yani onu vurmak şey... Bütün... Hey! Nasıl kaçırdım onu? Eleman bütün şarjörü boşalttı aga. Kanka adam beni parçaladı.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Bizim minyonlar artık vurursanız biraz adama güzel olacak agam. Seni de alayım kanka. Güzel aga. Onu da aldık.
Uzun, ince bir yoldayım.
Tamam. Gayet temiz. Fena durumda değiliz. Biraz daha kasktan sonra, stack kasktan sonra her şey mükemmel olacak bizim için.
Hayatın ötesine yolculuk.
Gayet güzel aga. Şu an şimdi iyi farm aldık. Şimdiye kadar.
Ölüm onları bekliyor.
Şimdiye kadar güzel bir temizlik yaptık yani. Onu da aldık aga. Seni de alalım aga. Seni alamadık maalesef. Adamın teleportu var, benim hayaletim var.
Belki de sözün yapılmasında.
Aslında güzel bir girişebiliriz bu adama. Ama sitemiz yok işte. Biraz stack kassak çok güzel olacak. Oraya bir totem bıraksaydım süper olurdu ya.
İşte nihayet gidiyor.
Tamam hacı, sıçrasını aldık. Bu adamın daha bir şeyi kalmadı zaten. Bu elemanın daha bir şeyi kalmadı. Sıçrasını aldık. Tamam, altmış üç stack'imiz oldu. Biz şimdi fullleyeceğiz aga canımızı.
Devri geçti.
Bakalım sen ne edeceksin kanka? Tamamdır aga, gayet güzel. Senin birazdan mana da bitecek kanka. Ondan sonra ne yapacaksın bilemiyorum yani. Sonun yakındır kanka.
Sabrımı zorlama.
Sakin sakin. Devam aga farmlamaya. Sakin sakin devam. İlk fırsatta keseceğiz bu adamı.
Ruhun ölçülü
Tamam, sıkıntı yok hacı. Onu yapacağını biliyorduk. Bu sefer kesin gidiyorsun yani. Bu sefer kesin base atıyorsun kanka.
Gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
doksan siteğimiz var, gayet güzel. İnşallah büyük farmı kaybetmem. Güzel, onu da aldık. Çok güzel ya şu an için her şey.
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
yüz sekiz sitemiz var aga. Her şey fevkalade ilerliyor şu anda. İki tane vurabilirsem şu adama gayet güzel olur. Döndüğümüzde çok daha rahat keseriz yani.
Nefeste geçiyor. Toprak ol.
Şoka yapıyorsun ya. Oy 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 oy. Bunlar bizi paketledi ya. Ulan. Oy, şakayı unuttuk. Sıkıntı yok aga. Halledeceğiz.
Asırlar boyunca bekledim.
Geliyorum aga. İlk ölümüş, ölüşümüzü gerçekleştirdik. Şu anda kolumuzu taktık. Geliyoruz. Kolumuzu taktık, geliyoruz. elli saniye hayalet geliyor. Hayalete gerek kalmadan kesebilir miyiz bilmiyorum.
Çağların içinde.
Bizi geri atarsa bayağı sıkıntı yaşarız yani. Ben şu büyük farmı alayım aga.
Meleklerin gitmeye korktuğu yerde.
Güzel aga. Çok temiz aldık adam ya. Elemanı çok temiz böyle tereyağından kıl çeker gibi aldık yani böyle var ya. Çok işimize geldi bu tabii ki de bizim.
Ölüm getiriyorum.
Gayet güzel. Biraz daha stack'e ihtiyacımız var. yüz elli dokuz stack olmuşuz. Estiriyoruz bu oyun var ya, estiri, estireceğiz de daha doğrusu.
Geçmiş, geleceğin aynasıdır.
Güzel abi. Şimdi gelecek Jayce. Tamam kanka, ben kaçıyorum hacı. Ben sana saldım buraya aga.
Bazı şeyler gömülü kalmalı.
Bunu da attım buraya. Ben hemen bir base atayım. Item alıp geleyim arkadaşlar. Hayaletimiz de var bu sefer. Bu sefer hayaletimiz de var aga. Beni çektim.
Işığa ulaşmak için karanlıkta yol almalısın.
Orada büyük farmı kaybedeceğiz maalesef ya. Gitti on iki stack arkadaşlar. O on iki stack'in ee, eksiğini Jayce'i stack'le alarak kapatacağız. Başka türlü olmaz. Nereye gitti bu adam? Base atıyor gene.
Yaşamla ölüm arasında ölümsüzlük var.
Güzel aga, bozduk, tamam. Base mi attın la? Gittin mi?
Uzun, ince bir yoldayım.
Tamam sen geleceksin kanka, sıkıntı yok ya.
Yıkıl.
Sana bir tane vursam çok güzel olur be kanka. Sana bir tane vursam böyle var ya, tadından yenmez yani.
Onları bekliyor.
Adamın hasarına kafa attık ya.
Shaco piyasada yok. Bu adam da yok piyasada.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet var.
Hacı nasıl kaçtın sen benden ya? Alet basıp girsem mi bilmiyorum ki aga. Şimdi Shaco gelir diye bekletiyorum. Shaco gelirse ikili iki atarım diye bekletiyorum da.
Sonsuzluğa ulaşmak senin haddin değil.
Shaco'cu Ejder'de aga. iki yüz on dokuz sitemiz var. Gayet güzel aga. Böyle devam ya. Stack kasacağım. Kim gelirse gelsin. Sıkıntı yok. Bununla da uğraşmayacağım. Zaten kesmişim bir kere. Shaco gelirse ikisini birden keserim.
İşte nihayet gidiyorum.
Hacı nasıl ya? Tamam bir tane koydum kanka sana. Devam aga devam. iki yüz otuz dört. iki yüz otuz yedi. Kasmaya devam.
Devri
Stack'e devam. Damara devam aga. Adam biraz inansın aga bizi keseceğine ki biz de şovumuzu yapalım en sonradan. Biz de şovumuzu yapalım en sonradan. Shaco'yu gördük midde şu anda.
sabrımı
Manası da bitmiyor ya adamın. Biz iki tane double atsak manamız bitecek aga. Çok da güzel ittiriyor yani. Çok da güzel ittiriyor yani eleman.
gökyüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Altına gitmesin aga o farmlar. O eşe bak, iki iki atıyor. Rakip eşte sıkıntı var acı. Adam
İmparatorlukların kaderi iki dudağın arasında.
kanka bende can çalma var ya. Bu adam manası bitecek mi aga artık yani? Nerede bilmiyorum ki nereye gitti eleman.
Hayat bir döngünün parçası. Seninki ise sona erdi.
Şaka yapıyorsun. Kanka kaçışın yok ya.
Bir
Gayet güzel. Paketledik yani hacı elemanları. Kanka al diyorsun da. Manam yok ki aga.
Bunları alana kadar var ya can çekişiriz yani he. Geberdik la.
Yakında hiçbir şey kalmayacak.
on iki stack mi geliyor? Bakamadım ya. Aynen öyle aga. Hemen base atayım. Şimdi intikam edition alındı arkadaşlar Shaco'dan. Alınca bizi nasıl paketledilerse şimdi biz de onları paketledik.
Asırlar boyunca
Hayaletimizi sırf bunun için bekletiyorduk ve işe yaradı yani. Şimdi hızlıca çekiyoruz, çıkıyoruz solaya. Adam on bir seviye olmuş. İyi de farm yapmışlar, helal olsun elemana. Ama şu an biz şu anda biz çok can yakacağız aga. Adam kuleyi aldı ya.
dağların içinde.
Kanka seni yakalayacağım aga, sıkıntı yok. Benim ultim var aga, şu anda sakat bırakırız yani yanaş. Yanaşan olursa sakat kalır.
Antropomansi, iç organlarla kehanet.
Güzel agam. Benim pembeyi kesmişler hacı orada. Benim pembeyi
Meleklerin gitmeye korktuğu yer.
ben de on bir seviye oldum aga. Oğlum adam çok rahat farm etmiyor mu ya? Tek hareketle biraz ona gıcık oldum yani. Tek hareketle itiyor ya. üç yüz yetmiş sitemiz var. Gayet güzel. Hatta üç yüz seksen oldu.
Toprağa
Üçlüyü de bitirseydik her şey daha güzel olacaktı ya. Elemanlar ejderde mi? Alamette mi diyecektim.
Geçmiş,
Kanka ne hareket hızı var senin de ya. Güzel aga. Onun için sıçra atarım yani. Güzel aga. Çok güzel. Bitirdik mevzuyu. Kopardık ya. Yasuo'muzu tebrik edelim. Hemen şurayı da çökertelim hacı.
Yanmak bazı ruhların kaderinde var.
Gayet güzel acı. Aha öldüremedik ya lan. Yine ölmedi acı.
Ruhun bir virane.
Stack sayımız düştü gittikçe acı. Alalım abi alameti. Benim üçlüm bitti mi? Yok. Daha bitmedi. Kanka bırak stack'le alayım.
Verme vakti yaklaşıyor.
Alan bırak da stack'le alalım be aga. O adam orada durmaz kanka. Kaçtı gitti yani, çıktı gitti.
Işığa ulaşmak için karanlıkta
dört yüz otuz beş aga stack'imiz. Gayet güzel durumdayız. Çok iyi durumdayız ya. Kanka alameti niye öyle açtın anlamadım ki seni.
ölüm şimdi metres.
Gayet güzel acı.
İsyanla arasında ölümsüzlük var.
Adamı mahvettik ya. Hadi açalım şurayı da acı. Manamız kalmadı ama sıkıntı yok. Şuna vur kanka.
İncelikle.
Şunu da açaydık la. Vurabildiğimiz kadar kaç tane vuralım. Tamam kanka, sıkıntı yok, çıktık. Çıktım kanka, tamam.
Ölüm onları bekliyor.
Tamam çıktım kanka. <clears throat> Hemen bir ruh gömleği de alırsak bundan sonra veya doğanın kudretini alırsak daha iyi olur. Ama ruh gömleği de iş yapar ya.
Belki de Shurima'nın yıkılmasında bir hikmet vardır.
Ruh gömleği alalım aga, sıkıntı yok. dört yüz doksan iki. beş yüz stack desek yeri dakika yirmi. Ne oluyor acı orada?
İşte Nihayet gidiyorum.
Adamın kırmızıya çökelim, cepleyelim. Dızlayalım aga.
Hayatın ötesine yolculuk.
Nereden can çekti la bu?
Toprak ol.
Adamı cepledik aga. Ala, ha, güzel. Aldın onu kanka da artık.
Shurima'nın devri geçti.
Kanka elemanı gördün. Oğlum adam var ya, kaçtı mı lan oradan? Neyse sıkıntı yok. Kaçırmadın mı? Hadi yakalarsın sen onu kanka. Sen adamsın master.
Sabrımı
Özür dilesen faydası olur mu? Parılda!
Oğlum adamı yok ettik lan.
ruhun örtülüp
Ultimo olsaydı bir tek atmayı denerdim ama ultimo ya, ya ulti açmadım daha doğrusu. Kanka. Şakasın mı yani? Ben de gider burayı açarım aga. Seninle mi uğraşacağım?
Yüzü dediğin sönmüş yıldızlardan ibaret.
Tamam bir tane daha aldık hacı.
Getiriyorum.
üçte üç mü? dörtte dört, beşte beş yok mu aga penta falan? Abi. Efsane.
İmparatorlukların kaderi.
Aga. Hemen övgümüzü atalım takıma. Arkadaşlar ufaktan videonun sonuna geldik. Videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Bay bay.